Bakarız dur.
He?
Bakarız. Ağacla uğraşıyormuş gibi yapıyor. Şunu da kapat. Çekecek mi bizi?
Hı? Ağacı kurtar.
Ben bu arada şu çiçeğe bakacağım ya.
Burada.
Ben de canlı geliyor da öyle değil ya.
Hı?
Canlı gibi geliyor da öyle değil ya.
Al al al. Gel. Artınca içinde şey yoktu.
Ama şunları yakmış.
O da çarptığından işte bu yukarıdan olacak.
Spring sistemini yukarıya almamız lazım.
Yukarıdan olacak ki kurtaracak.
Evet.
Şunlarda da Koranda buzun çerçevelediği alanda şey var. Sağlıklı.
Gel.
Bak bak bak.
Gel gel.
Yukarıda görüyor musun?
Gel gel.
Şunlar daha şey. Allah Allah.
Gel gel. Gel gel. Tamam dur. Tamam değil mi? Ama niye koymuşlar? Mustafa bunu yapmış. Hadi bakalım. Açık. Devam edelim Mustafa abi. Mustafa biz var ya. Abi.
Hı.
Rezillik
Onlar da
Bunları ben karıştıracağım. Şimdi bizim bu ağaçlara bizde kurban bizi yapmışlar.
Aslında şimdi
Ya ama şey bayağı çıkmış.
Seninkinde hemen hemen kalmamış sanki, değil mi?
Abi.
Hep gitti, hiçbir şey yok.
Bu cevizle.
Yani bu da bu şeyin gözüven ama yok. Ne vişne var ne kiraz var.
Kim bizim İsmail mi? Kim o?
Yok.
Burada mı bizim?
Burada da var.
Buraya başkanım buharlı alet lazım. Devletten vermesi lazım. Ağaçlar koruması lazım.
Şu buzun içindeki burada da göz yok bak. Şunu alalım.
Bu da yerden mi spring yaptı?
Bunlar 5.
Bitik bitik.
5 taneden bir tane yok. Bir tane olsa %20.
Yok yok, sağlam yok.
%100 zarar ya.
Yüzde
Aha baksana 5'te gitmiş, kömür olmuş.
5 de gitmiş.
Kararma gitmiş.
Evet. Çok bakalım.
Mesleğim çiftçilik. Gelirimi elmadan, pancardan sağlıyorum. Ve 11 Nisan'da gerçekleşmiş olan bir donla karşı karşıya kaldık. Eksi 15 derece gibi bir soğukla karşı karşıya kaldık. Gereken tedbirleri almamıza rağmen çok fazla bir oranda don olayı olmuş oldu. Devlet büyüklerimizden desteklerini bekliyoruz zararımıza karşı.
Ben özellikle İç Anadolu'daki ve özellikle Yahyalı başta olmak üzere Develi ve Yeşilhisar'daki üreticilerimize, elma üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii şu anda elmadaki bu yılki zirai dondan kaynaklı zararımız 100 milyon dolar gibi bir, gerçekten üzülerek ifade ediyorum. Türkiye'mizin birçok yerinde zirai don yaşandı.
Belki yurdumuzun birçok yerinde ama Yahyalı özelinde de üzülerek ifade ediyorum. Bir ekonomik değerimizdi bizim. Katma değeri olan birçok insanımızın burada geçimini elma üretiminden temin ettikleri. Tabii hem depocularımız bu manada ekonomik kayıp yaşadılar. Hem üreticilerimiz hem ilaç satanlarımız. Ben özellikle tabii memleket büyüklerimizden veya Sayın Cumhurbaşkanımızdan veya Tarım Bakanlığımızdan arzu ettiğimiz belki krediyle bu imkanları elde etmişlerdir. Onun ertelenmesi olabilir veya destek konusunda Tarsim kanalıyla veya Sayın Cumhurbaşkanımızın afet fonundan bir takım desteklerle bu konuda ben özellikle çiftçilerimiz adına istirham ediyoruz. Tabii uygun görülürse, Türkiye şartları, Türkiye ekonomisi buna uygunsa inşallah buradaki üreticilerimizin de en kısa zamanda inşallah bu zararları telafi edilirse biz Sayın Cumhurbaşkanımıza her zaman olduğu gibi bu vesilelerle de minnettar oluruz. Ben özellikle geçmiş olsun diyorum.